Arkadaşlar bugün bir günlüğüne bebek bakıcısı oluyoruz ama bir baba olarak, anne olarak değil. Eğer ki bebeğe düzgün bakarsak her şey yolunda. Ama eğer ki bebeğe bakamazsak, evet.
Bakamazsak korkunç oluyor.
Aa, annemiz gidiyor. 2,5 saatliğinde benim işim var diyor ve sana yapılacaklar listesini verdim diyor. Gerisi sende.
Şarkı çok güzel ya. Şarkı kesildi.
Evet.
Neden şarkı kesildi?
Dur. Evin her yerini gösteriyor Yusra.
Yürüme sesi geliyor.
Ne?
Vay, yürüme sesi geliyor. Bum bum diye.
Bebeğe bakar mısın? Oğlum ne oldu? Oğlum niye alıyorsun sen? Bebek nerede?
Çok korkunç baba.
Aa, buna basacakmışız hızlı hızlı. Mouse 2'ye basıyoruz arkadaşlar. Bebeğin ağlaması geçiyor. Yürü. Şimdi 5 tane görev var. Aa. Şeyleri
Bulaşıklara.
bulaşıkları yıkayacağız. Çamaşırları yerleştireceğiz. Ondan sonra şeyi o dursa dur dur dur.
Ağlıyor bebek. Masuki'ye basacağım.
Arkadaşlar bahçenin çimlerini biçmemiz lazım. Hadi oğlum ya, bu kadar hızlı basarız. Yürü. Şimdi hemen bulaşıkları yerleştirmeyle başlayalım olaya. Yerleştir. Evet, şunu da şuraya yerleştir. Şey nerede? Başka başka başka. Kaç? 2 dakika süre mi? Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
5 tane varmış galiba.
5 tane mi varmış? Bebek ağlıyor.
Bebek ağlıyor, bebek ağlıyor.
Bebek ağlıyor. Hadi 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 hadi.
Hemen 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 hemen.
Oğlum oyun burada bitemez. Bebeği bağlama oğlum. Gözlere baksana, evi şeye çevirdi.
Şelaleye.
Şelaleye. <laughs> Oğlum. Şey nerede? Aa, pis pis bir şey var. Çamaşır makinesi nerede? Çamaşır makinesi nerede?
Şu arkana bak.
Aha. Aha.
Heh.
Aha. Süpürge. Süpürge nereye düştü? Bebek ağlıyor. Oğlum bu nasıl bir zor bir şey?
Aşağı. Şu anda çok iyi gidiyoruz ama.
İyi gidiyoruz da bir dakika kaldı. Hadi şuna bas. Hızlı basmamız lazım. Yürü. Süpürgeyi ver, süpürgeyi ver. Hemen hemen şurayı, şurayı, şurayı. Başka, başka, başka. Nerede kir var?
Başka başka dışarıda şey var.
Şurası. Bitti mi süpürge işi? At bakayım, bebek ağlıyor. <laughs> Oyuna bak ya.
Ay Allah ya.
Yusra yapamazsam sana vereceğim kızım. Git başka başka kirli. Oğlum çeksene orada.
Kir kir kir. Kirli bir şey var mı? Kirli bir şey, kirli bir şey.
Kirli bir şey bulduk. Kirli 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 kirli, koş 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 koş.
Kirli bir şey. Hemen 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 at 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 at.
Kaç? 3, 2 tane kaldı.
Çamaşır makinesi 3, 2 tane kaldı.
İkisi nerede?
İkisi dışarıda vardı bir tane. Şöyle dışarı yana bak.
Şunu ver.
Evet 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 orada.
Ama daha bebek ağlıyor. <laughs> Oğlum gel buraya. Gel buraya bücürük, nereye kaçıyorsun?
Ne?
Abi gözlerinden yaşlar fışkırıyor. Böyle bir şey yok. Yusra sen böyle ağlamadın.
Ne?
Ana. Şöyle hızlı basmamız lazım. Yürü. Şey nerede?
Bir tane bir şey vardı.
Şey nerede?
Bak onu at, onu at, onu at.
Şunu at at.
Bir tane.
Allah! Ne oluyor?
Bebeklerde.
Ne oluyor? Kim geliyor?
Burada da bebek var.
Yusra süre bitti. Allah! Anne tokat diyor bize arkadaşlar. Ama o mavi güzel gözlü anne nerede? Bunun gözleri nerede? Yusra. Sıra sende kızım. Bebeği mouse 1 ile yakalıyorsun. 2 ile tıklıyorsun, ağlaması geçiyor. Arkadaşlar bulaşık, çamaşır makinesi, çimler, at bebeği koştu. Evet Yusra başladı arkadaşlar. Bulaşık makinesini yerleştiriyor. Ben bulaşık makinesinin bir tane tabağını bulamamıştım. Evet Yusra 2. Çok iyi, çok güzel. Güzel gidiyorsun. Heyecanla. Ay bebek ağlıyor.
Neredesin bebek?
Balkonda, şeyde, dışarıda. Burada bir yerde.
Bebek yok.
Sağda, sağda. Sağda, sağda, arkada. Sola dön. Aa bak orada.
Bebek.
Bas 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 bas. Ben yardım edeyim sana istiyorsan. Öyle değil, öyle değil. Çok yukarı kaldır elini. Devam et. 1 dakika 40 saniye sürem var. Bebeğe baktın baktın. Yoksa annemiz gelecek bizi. Şak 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 şak.
4 oldu. 5 5 5 5 5 açıl.
Tokat manyağı yapacak. Bu kapı açılmıyor.
Açıl açıl 5 5 5.
Bebek ağlıyor.
Neredesin bebeş?
Bu arada
Bebeş neredesin bebeş? Bebeş koşma koşma.
arkadaşlar bebek ağladığı zaman hiçbir iş yapamıyorsunuz. Tek yapmanız, elini çok yukarı kaldırma. Şöyle şöyle bak. Bana bırak, bana bırak. Al oyna. Elini çok havaya kaldırdığın zaman saymıyor. Yerde bu şey vardı. Ay, bu elde dayağı yedik galiba.
Burada yok. Bakayım burada yemek, burada yemek.
Şimdi çimleri biçeceğiz. Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi.
Kapat.
Yerleri süpürme. Tamam, 4 tane görevimiz var, sonra bitiyor. Tamam. Bebek ağlıyor. Durmadan ağlıyor.
Baba yardım et.
Aa.
Baba.
Kızım tut onu, tut onu, ben alayım. Devam et.
46, 47, 48.
Devam et. Devam et.
Ah.
Yerleri süpürebilirsin çok hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Makineye bak be, canavar gibi maşallah. Ay İsa. Arar diğer odalar, diğer odalar. Sola sola sola. Sol sol. Ha orası sol. Orası. Bir de arkandaki oda var, bitiyor. Bebek ağladı bebeğim. 25.
Yap hemen.
Ay. 23 saniye 20. Anam geliyor. Geliyor kadın. Hazır mısın da ya? Şu arkada, şeyin arkasındaydı. Çok heyecanlı verici. Orası kaldı. O kendi üstüne tutunca süpürüyor zaten. Tamam bitti. Süpürge işi bitti. Arkadaşlar 5 görevden sadece bir tanesini yaptık. Bebek ağlıyor. 2-1 geldi anne. Ay. Bir gerilim müziği ki çok tehlikeli geliyor annemiz. <clears throat> Yusuf sadece bulaşık makinesini yerleştirmiş.
<laughs>
<laughs> Kadın nasıl dövüyor? Demek çocuğuma bakamadın ha?
Demek çocuğuma bakamadın ha?
Şimdi dur, ben baştan başlayacağım. Yapabilir miyim?
Yapabilir.
Başladım.
Ladım.
Ağlama. Tamam at.
Hemen baba bulaşıkları al ilk önce. Yok ya orası, evet evet.
Dur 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 dur. Hemen şunları, hemen şunları.
Evet diğer odalarda da vardı. Diğer odalara git.
Çok hızlı yapacağım şimdi, izle.
Evet bak bu odalarda, bak bu odada bir tane var. Bak bu odada bir tane var. Ama bak bu odada çok var.
Bebek ağladı.
Burada. Oo hemen hemen.
Oğlum.
Oo, bakın bakın hayır.
Vakum.
Açın.
Arkadaşlar sıkıştık. Ağlama oğlum. Hadi git git. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen ilk şu odaya gireceğim.
Bak bu sefer şey sıkışmasın ama. Yeter ama ya, Allah Allah.
Sıkışmasın.
Çekil bebek.
Çeksen oğlum.
Bebek çekil.
Ya vallahi çok gıcık bir şeysin ya. Git şuraya. Aa düştü. Çocuk nerede?
Eyvah bebek ağlıyor, bebek ağlıyor. Ay.
Ya vallahi elimin altında geziyor burada, ağlıyor ya. Tek yaptığını ağlamak oğlum ya. Her şeyinizi verdik ya. Ağlamayın artık ya. Şunu götür. Bir dakika kaldı.
Ama bebek de çok tatlı ya. Şunu da. Tamam. Tabakları yerleştir.
Çok güzel.
Tabak tabak tabak.
Tabakları yerleştirelim.
1, 2.
Böyle bir görev yok ya.
Bebek ağlıyor.
Alamıyor. Bebek nerede?
Bebek bebek. Orada değil, tuvalette tuvalet.
Ya vallahi çılgın bir çocuksun ya. İn şuradan. Şunu bitirelim hiç olmazsa. Şunu şunu.
Tamam kalmadı bundan kalmadı. Heh. Tamam onu da koy.
Bitti mi? Bitmedi. Bir yerde daha pislik var.
Bitmedi. Bitmedi.
Yapamayacağız bunu ya.
Evet asla yapamayız bunu. Çok zor çünkü.
Çok güzel.
Bak orada da tabak var.
Orada tabak var. Bebek nerede?
O.
Abi süre bitti ya. Şu çöpü atayım bari.
Nerede çöp?
Çöpü atayım, çöpü çöpü. Tamam bir tanesi oldu. Çim biçme var bir de bak.
Bak tabak tabak tabakları yerleştir.
Bir tane daha tabak var. 3. Bebek nerede? Nereye gitti o cimcime?
Şimdi
Ay! Oğlum bir dakika kaldı. Çekil.
57, 58, 59 saniye kaldı.
Hüsnü, süpürmediğimiz yer neresi var?
Saniye.
Süpürmediğimiz yer neresi var?
Bilmiyorum ki. Tuvalet.
Tabak.
Tuvalet mi kaldı süpürmediğimiz yer?
Bir tane tabak kaldı. Bir de çim kaldı.
Hani kim kaldı?
Bebek ağlıyor gene.
Bebek ağlıyor eyvah.
Nerede o bebek? Peşine koşuyoruz ya, sinir oluyorum ya bebeğe.
Bebe.
35 saniye.
Bak.
Yusra.
Efendim.
Süpürmediğimiz yer neresi var?
Bilmiyorum ki.
Ya süpürmedi.
Dışarısı mı var?
Burayı süpürüyor mu? Hayır ya.
Bebek ağlıyor.
Bebek nereye gitti gene?
Öldük.
Öldük arkadaşlar.
Başaramadık. Ben başarabilirim ama. Ben kesin başarabilirim. Ben bir tane daha oynayacağım.
Yusra bir saniye. Çeki kızım, çeki kızım. Çimleri biçeceğiz. Çimler en son iş. Ben bir şu bulaşıkların nerede olduğuna bakayım. Şu burada.
6, 5, 4 yakalan.
Bir tane bulaşık nerede bir tanesi?
Bulaşık bulaşık.
Ben onu bulayım da. Tamam. Şurada ona bakacağım şimdi. Tamam, ne olduğu önemli değil. Anamız gelebilir. Sıkıntı değil. <clears throat> Aa, burayı süpüreceğiz. Bir tane bulaşık nerede? Yusra. Tezgahtaymış ya. Buldum, tamam.
Tamam.
Bir taktiği olması lazım ya. Bebek ağlıyor. İn.
Tabaklar. Tabak.
Tabaklar, direkt tabaklar. Tabak.
Şartla
Çeksene oğlum.
insanın şeyine gideriyor.
Nereye gitti o? Gel benimle. Tabak almaya gideceğiz seninle şimdi. Şurada dur.
Ağlama, Allah'ın rızasına bak.
Bak erken yakalayınca şey yapmıyor.
Allah'ın rızasına. Allah'ın rızası için ağlama.
Tamam, bir tane de şurada var.
Allah'ın rızası için ağlama.
Tamam. Çekil, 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 çekil. Tamam, süpürge. Ve gel buraya, gel, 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 gel. Fazla uzaklaşma. Hadi oğlum, elim ayağım kilitlendi.
Oh! Çok hemen bitti. Hemen bitti ya. Buraya. Bebek nereleri kirletmişse artık.
Başka? Burası. Burası.
O odada bir tane daha var oyun odasında.
Odada bir tane daha var. Tam bitti.
Bırak.
Çok güzel. Devam. Bebek ağladı.
Allah.
Bebeli açı seni. Neredesin?
Bebelaço.
Koşma oğlum. Çok güzel. Devam et. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz.
Çok iyi.
Ha?
Bayağı iyi.
Yaptık mı?
Bence yaparız.
Sen gel benimle.
Bal gibi yaptık bence.
Sen gel benimle. Şurada duracağız şimdi. Ağlayacak şimdi.
Hemen hemen evet. Evet. Hemen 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 şurada.
Nereye attık o kıyafeti?
Şurada kıyafet.
Kapıyı aç oğlum.
Kapı da iki tarafa açılıyor.
Şurada kıyafet kaldı, tamam. Açılsana.
Bebelaço.
Bebe önüme geçmiş. Gel buraya gel.
Bebe önüme geçmiş.
Gel, ağlayacak şimdi zaten.
Evet, alacaklar. Almamak onun için kötü olur. Alamıyorum. Tamam. Onu götür.
Oğlum çeksene. Çeksene, az kaldı, az kaldı.
47 46 yaptık.
Koyduk.
Çimleri süpür. Çimler.
Bitti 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 bitti, dur dur.
Çim. Lütfen çim. Çim.
Çime gidiyorum şimdi, dur. Ağladı ya, hayır ya.
Hayır. Bebe. Bebe gel annene. <laughs> Annene. Hemen hemen evet. Evet. Bitti. Bitti. Onu koy. Onu koy. Hemen.
Tamam, çim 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 yetişir mi?
Hemen. Çöp. Çim yetişti. Bal gibi. Muah, muah, muah. Güzel yetişti.
22 saniye. Yusuf muamma diyorsun da bakalım ne olacak kızım. 18 bebek ağlarsa vakit gitti.
Yetişti. Yetişti. Hadi.
Gel ne olur gel.
Ay gel gel gel.
Hayır.
Gel bebeciğim. Bebeciğim. Muah, muah.
Oğlum gelsene ya. Ne sinir bozucu bir bebek. <laughs> Ağladı dur ya. Dur. Anan gelecek bizi dövecek şimdi. Arkadaşlar yapamadık. Çok zor. 2,5 dakika süre vermiş. 2,5 saat diyor, 2,5 dakika süre veriyor kadın bize. Gel, anne geliyor şimdi arkadaşlar.
3 olsa iyi olur.
Bir sürü annen geliyor kızım. Ceyda ablanız geliyor. Dayağı yiyeceğiz şimdi.
Hiç korkmadım.
Arkadaşlar bebeğe bakamadık, ucundan dönüyoruz, devamlı ağlayıp duruyor, ev işlerini yetiştiremedik. Sizler bu oyunu yaparsanız kaç saniyede yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.